Özay Şendir. Beyaz Saray savaştan başka seçenek bırakmıyor Türkiye'ye. Miçotakis hükümeti Yunan karasularını sadece Girit'in batısı ve güneybatısında geçerli olmak üzere 12 deniz miline kadar uzattığını ilan etmeye hazırlanıyor. Buradaki amaç Türkiye ile Libya arasında yapılan anlaşmayı geçersiz kılmak. Böyle bir saçmalığı kimse kabul etmez diye düşünmek bize hata yaptırır. Yunanistan hava sahasını 10 mil, karasularını 6 mil olarak ilan etmiş bir ülke. Böyle bir ülkenin Girit'in iki yanında karasularını 12 mil, diğer yanlarda 6 mil bırakmak gibi bir saçmalık yapmayacağının garantisi yok. Bu noktada yine Amerika çıktı karşımıza. ExxonMobil'in sismik araştırma gemisi Sanko Swift'in Girit'in çevresindeki sularda sismik araştırmalara başlayacağı açıklandı. Bu çalışma tartışmalı sulara doğru kayacak mı göreceğiz. Yunanistan Başbakanı Miçotakis'ten şu an mantıklı bir adım beklemenin imkanı yok. Giderek büyüyen telefon dinleme skandalı nedeniyle Miçotakis oldukça zor durumda ve bulabildiği tek çıkış yolu Türkiye ile olan gerginliği artırıp Amerika ile mümkün olduğunca yakın durma fikrine dayanıyor. Yunanistan tarihi boyunca ilk kez bir başbakan Amerika Dışişleri Bakanı'na telefon açıp 40 dakika kadar rapor verdi. Yunanistan halkı onurlu bir halktır. Başbakanlarının mevkidaşına değil de Amerika Dışişleri Bakanı'na rapor vermesi ulusal onurlarını zedelemiyor mu acaba? Yunanistan Başbakanı Washington'a tam itaat ettiğinden Girit'in iki bölgesinde karasularını 12 deniz miline çıkarma kararı içinde Washington'ın kapısını çalacak. Beyaz Saray bu karara evet der, üzerine bir de ExxonMobil gemisinin tartışmalı sulara gelmesine onay verirse Türkiye'nin artı 6 mile girecek her gemiyi vurmaktan başka çaresi kalmaz. Yani çıkacak bir çatışma ya da savaşın tüm sorumluluğu bu saatten sonra Amerika'ya ait olacak. Yunanistan'ın anlaması gereken şey şu: Türkiye Ege'nin sadece %7'sine hapsedilmeyi ve Doğu Akdeniz'in enerji kaynaklarının paylaşımında devre dışı bırakılmayı asla kabul etmeyecek. Ege ya Türk-Yunan dostluk denizi olacak ya da bir kez daha savaşmaktan başka çaremiz kalmayacak. Kaldı ki bir kez daha savaşsak bile sonunda yine masada anlaşmak zorunda kalacağız. Hal böyle olunca ne savaşmaya gerek var ne de olmayacak hedeflerin peşinde koşmaya. Amerika'nın Yunan asıllı Atina Büyükelçisi de savaş çıkarsa karışmayacaklarını söyledi işte. Yunanistan Savunma Bakanı Dendias ülkeye lider olmak için körüklediği düşmanlıkların varacağı yeri görmüyor mu acaba?
Kemal Bey ve masaya yumruk. Düşmanımın düşmanı dostumdur anlayışı her zaman sorunlu bir anlayıştır. Bunun son örneği Saadet Partisi'nin yayın organı olarak bilinen TV5 yayınına FETÖ firarisi Hakan Şükür'ün çıkarılması oldu. Mesele yayını yapan sunucu işten kovuldu, konu kapandı diye geçiştirilemez. Kanaldaki herhangi bir sunucu değil bahsettiğimiz kişi. Kanalın genel koordinatörü ve aynı zamanda ana haber sunucusu olan birisinden söz ediyoruz. Kurumu temsil eden birinin konuk tercihinden kimsenin haberinin olmaması akla mantığa pek uygun değil. Programın tanıtımını da kimse görmedi mi acaba? Kemal Bey bugüne kadar Saadet Partisi'nin harem selamlık oturma düzeni ya da parti programında anlatılan boşanma öncesi aile ya da mahalle büyüklerinin devreye girmesini öngören sistemini görmezden gelmişti. Acaba bu yayını da görmezden mi gelecek? Sonuçta TV5 çok sayıda CHP'li isminde konuk olarak programlarına katıldığı bir kanal. Kemal Bey görmezden gelerek ya da erteleyerek alacağınız adaylık onayı tüm bunlara değer mi acaba? Özay Şendir, Milliyet. Abdülkadir Selvi. Erdoğan-Bahçeli görüşmesi ve anayasa değişikliği. Cumhurbaşkanı Erdoğan, MHP lideri Bahçeli'yi 5 Ekim'de evinde ziyaret etmişti. Bir ay sonra iki lider bu kez külliyede bir araya geldi. Görüşme talebi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelmiş ancak Bahçeli sıranın kendisinde olduğunu belirterek ziyaret etmeyi tercih etmiş. Başörtüsüyle ilgili anayasa değişikliği konusunda AK Parti heyetinin HDP'yi ziyaret etmesi nedeniyle pusuya yatanlar çoktu. HDP üzerinden Cumhur İttifakı'nda çatlak meydana getirmeyi planlıyorlardı. MHP'nin hassasiyetlerini kaşıyarak Cumhur İttifakı'nda kriz çıkaracaklarını sandılar. Bahçeli heveslerini kursaklarında bıraktı. Sosyal medyadan Milliyetçi Hareket Partisi'ne asla istikamet çizilemeyecektir dedi. AK Parti heyetinin anayasa değişikliğini görüşmek amacıyla mecliste grubu bulunan siyasi partileri ziyaret etmesi de son derece doğal ve doğru bir adımdır diye konuştu. Bahçeli'nin sağduyulu duruşu nedeniyle Cumhur İttifakı bu süreçten güçlenerek çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la MHP lideri Bahçeli'nin görüşmesine geçmeden önce AK Parti heyetinin CHP, İYİ Parti ve HDP'yi ziyaretinin perde arkasına aktarmak istiyorum. CHP'nin tavrı olumsuz. AK Parti heyeti anayasa değişikliği metniyle gelmedik çünkü o zaman sizin düzenlemeyle ilgili değerlendirmenizi almak durumunda kalırdık. Oysa biz sizin anayasa değişikliği konusunda katkınızı talep ediyoruz diyor. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ anayasa değişikliği hakkında ayrıntılı bilgi veriyor. CHP anayasa değişikliğini doğru bulmadığını ifade ediyor. Meclise sundukları yasa değişikliğine destek verilmesini istiyor. Prensip olarak temel hak ve hürriyetlerin referanduma götürülmesine karşı olduğunu söylüyor.
HDP'nin talebi ne oldu? HDP ise başörtüsü yasağı karşısındaki tavırlarının net olduğunu ifade ediyor. Anayasa değişikliğine destek verecekleri izlenimi veriyorlar. HDP'nin hassasiyet gösterdiği nokta aileyle ilgili düzenlemede ortaya çıkıyor. HDP, anayasanın 41. maddesinde yapılan düzenlemede kadınların haklarının korunmasını istiyor. Kadın erkek eşitliğinin daha güçlü bir şekilde vurgulanmasını öneriyor. Zaten AK Parti'nin hazırladığı teklifte aile, kadın ve erkek arasında kurulur ve bunların eşitliğine dayanır deniliyor. İYİ Parti'nin sorusu. Görüşmede İYİ Parti'den ilginç bir soru geliyor. İYİ Parti heyeti, anayasa değişikliği 400'ün üzerinde bir oy oranıyla kabul edilse dahi referanduma götürecek misiniz diye soruyor. AK Parti heyeti, hayır, 400'ü geçerse referanduma götürmeyiz diye yanıt veriyor. İYİ Parti heyeti de temel hak ve hürriyetlerin referanduma götürülmesini doğru bulmadıklarını ifade ediyor. Erdoğan kime mesaj verdi? AK Parti heyeti görüşmeye ilişkin izlenimlerini Cumhurbaşkanı Erdoğan'a aktarıyor. Erdoğan kabine toplantısından sonra prensip olarak temel hak ve özgürlüklerle ilgili konuların halk oylamasına götürülmesini doğru bulmuyoruz. Temennimiz de mecliste bu değişikliği doğrudan kabul edebilecek bir çoğunluğun doğrudan sağlanabilmesidir diye açıklama yaptı. Muhalif medya bunu Erdoğan geri adım attı diye sundu ama Cumhurbaşkanı anayasa değişikliğine teklif vermeleri için muhalefete mesaj verdi. Erdoğan muhalefete zeytin dalı uzatarak gelin çözümü anayasa düzeyinde sağlayalım demişti. Dün de iki lider bir araya gelerek anayasa değişikliğinin yol haritasını belirlediler. Anayasa değişikliği meclise sunulacak seviyeye geldi. AK Parti ve MHP'nin milletvekili sayısı anayasa değişikliği için yetmiyor. HDP'nin destek vermesi bekleniyor. İYİ Parti tereddütlü, CHP ise karşı. Ancak anayasa değişikliği referanduma gidecek şekilde 360'ın üzerinde bir destek sağlarsa, esas olan son tur oylamada CHP ile İYİ Parti referanduma gitmemesi için destek verip 400'ün üzerinde bir oyla kabul edilmesini sağlar mı? Neden olmasın? Altılı Masa'da karşılıklı operasyonlar. 17 Kasım'da yapılacak toplantı öncesinde Altılı Masa'da gerilim büyüyor. Birbirlerine medya üzerinden operasyon çekiyorlar. Bu gidişle Altılı Masa birbirleriyle kavgalı olan koalisyon hükümetlerine dönmek üzere. Daha bunlar iyi günleri. Çünkü turbun büyüğü heybede. Cumhurbaşkanı kim olacak? Milletvekili listeleri nasıl şekillenecek? Bunlar Altılı Masa'nın önünde çok ciddi kriz konuları olarak duruyor. 1. Meral Akşener Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda Kılıçdaroğlu'nun bir dayatma içinde olmasını istemiyor. Noter değiliz diye tepkisini ortaya koymuştu.
2. İYİ Parti, Kılıçdaroğlu'yla seçimin kazanılamayacağına inanıyor. Akşener Cumhurbaşkanı adayının belirleneceği toplantıya İYİ Parti'nin eğilimini belirleyerek gidecek. Kılıçdaroğlu'na partim seni düşünmüyor diyecek. 3. Meral Akşener başbakanlığa talibim dedi ama İYİ Parti tabanında Cumhurbaşkanı adayı olması yönündeki baskılar artıyor. Ama henüz imza toplanması aşamasına gelinmiş değil. Akşener istediği anda yarım saat içinde imzalar hazır olacak şekilde çalışılıyor. 4. İYİ Parti, Akşener olmazsa Mansur Yavaş'ı istiyor ama Yavaş Kılıçdaroğlu'na rağmen adım atmayı düşünmüyor. 5. Akşener'in Hüseyin Baş'ı altılı masaya ekleme manevrası ise ters tepti. Deva Saadet ve Gelecek Partisi masanın genişlemesini istemiyor. 6. Akşener Mansur Yavaş üzerinden Kılıçdaroğlu'na, altılı masanın diğer ortakları ise Hüseyin Baş üzerinden Akşener'e operasyon çekiyor. AK Parti tarihin en yüksek oyunu alacak iddiası. Sinan Burhan'ın başkanı olduğu Anadolu Yayıncılar Derneği'nde AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir ve İstanbul Milletvekili Halis Dalkılıç'la bir grup gazeteci bir araya geldik. Erkan Kandemir bir süredir bu seçimlerde en yüksek oyumuzu alacağız dediği için bunun neye dayandırdığını ve elindeki verileri merak ediyordum. Çünkü en çok endişe ettiğim nokta AK Parti'nin erken havaya girmesiydi. AK Parti'nin en büyük rakibi erkenden rehavete kapılmak olur. Rüzgar döndü ama daha yapılması gereken çok şey var. Kandemir, yılbaşından sonra atacağımız adımlarla oyumuzun daha artacağını görüyoruz dedi. Memurlar, emekliler, asgari ücretliler geliyor, gelmekte olan. Madde madde. 1. Erdoğan'ın dışarıdaki küresel liderliği, içeride ise seçmene verdiği güven AK Parti'yi toparladı, yeniden yükselişe geçirdi. 2. AK Parti sahadaki zorluklardan besleniyor, ekonomik sorunları çözmeden seçimin kazanılamayacağını görüyor, yeni tedbirler yolda. 3. AK Parti söylem üstünlüğünü yeniden ele geçirdikten sonra siyaset üretmeye başladı. Önümüzdeki 3 ayı Türkiye Yüzyılı çalışmalarıyla geçirecekler. Bakanlar, MKYK üyeleri ve milletvekilleri sahada olacaklar. 4. Erdoğan mitingleri sürdürecek. 26 Kasım'da Davutoğlu'nun memleketi Konya'da, 27 Kasım'da İstanbul'da AK Parti teşkilatıyla Galatasaray'ın Nef Stadyumunda, 3 Aralık'ta Şanlıurfa'da, 10 Aralık'ta ise Samsun'da olacak. 5. Altılı Masa'nın giderek bir umut olmaktan çıkması AK Parti'ye yönelişte etkili oluyor. Doğru siyaset. Erkan Kandemir, doğru adımlar, doğru adamlar ve doğru söylemle tarihimizin en yüksek oyunu alacağımıza inanıyorum diyor. AK Parti çıtayı %46-47'ye çekmiş durumda. Abdülkadir Selvi, Hürriyet.